Fakat tebrik ederim. Otel odasında bir kadınla yarı çıplak bir şekilde yakalanma durumunda çok sağlam bir senaryo. Yani karşındakinin saflığına gelse o an yedireceksin. <laughs>
Filiz, doğru söylüyorum ben.
Tabii tabii. Bak, bana da ilk Türk kadın astronotu olmayı teklif ettiler. Ama dedim ki babam hasta. Yalnız bırakamam. Bir dahaki sefere. Yapma abi ya. Sen bir otel odasında bir hatunla baş başa kalacaksın da bir çay içip çıkacaksın. Mümkün değil.
Filiz, ben değiştim.
<laughs>
İnanmıyorsun ha?
Umarım bu gülüşün sebebi benim gelişimdir.
Aa. <laughs>
Bayağı iyi anlaşıyorsunuz bakıyorum da.
Ay hiç sorma. Ben değiştim ha. <laughs>
Sen niye gülüyorsun?
Haklısın, aslında gülmezdim ama ben de değiştim. <laughs>
Vay.
Bankanın önünde yakalattıracaktın kendini Tarık. Ne güzel nezarethanede kafa dinliyordun şimdi.
Hadi hadi atlayın arabaya. Sizi bir yere götüreceğim. Halletmemiz gereken bir iş var. E hadi.
Hmm.
Babamla annem çıktığını fark etmediler değil mi?
Yok canım. İkisi de mışıl mışıl uyuyor. Mümkün değil. Sabaha kadar top patlasa uyanmazlar.
Yine hayatıma başlayışım. Bunun için de eski hayatımdan kurtulmamız gerekiyor. İşte bütün eski hayatım bu çantanın içinde. Zor olmadı toplamak. Çünkü sadece buymuş. Elveda tüm rekorlarım. Elveda ömrümün anlamsız geçen son 3 senesi. Sağ ol Alfonso. Bugün ilk defa birinin beni düşündüğünü hissettim. Sözlerim belki de yıllardır duymayı beklediğim sözlerdi. Sen benim yıllardır beklediğim abimmişsin. Hoş geldin hayatıma.
Aa hop. O benim abim bir kere. Yedirmem.
O zaman artık dikkat et. Çünkü çok ciddi bir rakibim var.
<laughs>
Doğru söylüyor.
Evet, tören bitti. Şimdi gidip şöyle şık bir yemek yiyelim. Hadi atlayın arabaya.
Hadi.
Hadi.
Unutur mu? Oysa düşlerim başkaydı, birdenbire yarım kaldı. Yaşanacak çok şey vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Oysa düşlerim başkaydı, birdenbire yarım kaldı. Yaşanacak çok şey vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?
Anlamı yok tüm sözlerin, sensiz geçen gecelerin, yaşanacak senelerin. Bu kalp seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bana aşkı veren sendin, sonra alıp giden sendin. Oysa düşlerim başkaydı, birdenbire yarım kaldı, yaşanacak çok şey vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?
Sağ ol kardeşim. Sağ ol.
Arkadaşlar köfteleri bitirip hemen gidelim. Yoksa yakında peçeteyle istek parçası da gelir.
<laughs> Ben ona razıyım. Benim korkum abimin ayakkabısından şimdi kola içmeye kalkmaları. <laughs>
<laughs>
Töreni yaptık. Yemeği de yedik. Ne yapacaksın yeni hayatında?
Kendimi kanıtlayacağım.
Kime?
Önce kendime. Sonra babamla Naz'a, sonra da herkese.
Nasıl?
Bilmem. Bir yerden başlayacağım. Nereden başlayacağımı bulmama yardım edecek biri de varken hazır.
İyi de o biri artık yanında olmayacak Ümit. Farkındasın değil mi? Ablam beni bir daha asla o eve sokmaz.
Dur bakalım, belli olmaz. Sabah ola hayrola.
Sokmaz Ümit, sen de biliyorsun. Gördüğü anda kapıdan kovar beni.
Kapıdan kovarsa biz de seni bacadan sokarız. Hem zaten ben Naz'ı tanırım. Öyle bir ortalığı dağıttı eve girince sonra sakinleşmiştir. Şimdi mışıl mışıl uyuyordur.
Ne var?
Oda servisi.
Yetkililer Amerika sahillerini vuran Naz kasırgasının İstanbul üzerinden erkek kardeşi Ümit'in odasına vurmasından endişe ediyorlar. Naz, Naz Hanım buranın hali ne böyle?
Elim çarptı. Sonra olaylar gelişti. Sana ne?
Sen bir şeye sinirlenmişsin.
Evet sana. Evden kaçıp gitmene. Sonra bir şey olmamış gibi geri gelmene. Sonra odama girip saçma sapan espriler yapmana. Büyü artık Ümit, büyü.
Evi tehdit eden Naz kasırgası şans eseri Ümit'in odasını teğet geçip merdiven istikametine doğru ilerliyor. Star Haber, Ümit Özkul. Söz sende Vay Özkul.
Günaydın kızım. Nasıl keyifler?
Berbat. İnsanlar güne ümitle başlamak ister. Ben ümitsiz başlamak istiyorum.
Kızım ne biçim konuşuyorsun kardeşin hakkında? Annenin yanında? Hı?
Pardon anne. Baba hatırlıyorsun değil mi? Dün Ümit'in evden kaçtığını öğrendiğimde nasıl telaşlanmıştım, nasıl üzülmüştüm. Nasıl kendimi ağlamamak için zor tutuyordum.
Evet.
İşte o halimi çok özlüyorum, çok. Meğer ne huzurluymuşum.
Hı.
Hadi Naz, çabuk ol, geç kalıyoruz.
Neye?
Babam söylemedi mi? Okula seni ben bırakacağım yeni bir şoför tutana kadar.
Hı.
Sağ ol, gerek yok.
Olmaz Naz. Yeni şoför gelene kadar böyle. Taksilerde sürünmeni istemiyorum.
Onun yerine Ümit'in yanında mı sürüneyim baba? Bunu mu istiyorsun?
Hadi hadi. Yolda çok eğleneceğiz. Sana çok şık sürprizlerim var. Şimdi ben Cello'nu arabaya götürüyorum. Sen 5 dakika içinde gelmezsen ben çalmaya başlarım, bak ona göre.
Hadi cello'ya acımıyorsun, bari komşulara acı. Baba bu eskisinden beter oldu. Bir daha kaçarsa lütfen aramaya çıkmayalım.
Yok yok, yaramış. Sabah uzun uzun konuştu benimle. Karar vermiş. Dershaneye yeniden başlayacakmış.
İnanmam. 3 gün sonra döner yine araba yarışının başına. Sabahlara kadar kazık çakar o aletin başında.
Böyle yaptı bu böyle çocuk.
Ne oldu Suna Hanım?
Küçük beyin odasını temizliyordum. 3 yıldır televizyona bağlı olan oyuncağını söküp atmış.
Hı hı. Aferin oğluma. İyi de niye buna bu kadar şaşırdın ki?
Yo, ben ona şaşırmadım. Sonra ben Naz Hanım'ın odasına girdim. O da ne varsa söküp atmış.
Ha?
Elim çarptı.
Hı.